Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölümden daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Ultimate Team'e devam ediyoruz. Bu kadroyu iyi yerlere getirmek için 63-64K paramız var. Bol bol Squad Battles oynayıp oradan haftalık görevlerden puanlarımızı, coinlerimizi, altınlarımızı, paralarımızı, her şeyimizi alıp, kartlarımızı alıp hop yolumuza bakacağız. Tots'larla donatacağız burayı böyle. Süper Lig Tots'larla donatılacak buralar. İnşallah bunları başarabiliriz. Dünya klasında Squad Battles'a geçelim. Bakalım rakibimiz kim? Geçen videoda kolay rakip gelmişti. Bu sefer zor bir rakip bekliyor gibi bizi. Çok da zor değil de bakalım ya. Görüyorsunuz dünya klası 6 dakika. Başlat dedik. Bakalım çok da zor olmayan rakibimizin kadrosu nasılmış? Evet. İleride Ronaldo. Arkasında Eusebio. Aa, kadro çabuk geçti. Geride de Premier Lig Tots'ları koymuş. Bize fark eder mi? Hiç fark etmez. Kendi evimizdeyiz. Maradona'yı anıyoruz buradan. Koreografisiyle beraber. Ve zorlu rakibimize karşı dünya klasında düşük rakibe karşı 9 attık. Şimdi buraya geleceğiz. 9 yemeyiz inşallah dedikten sonra Abubakar'ın vuruşuyla başladı. Salih Uçan. Salih'ten geriye Atiba. Atiba'dan Taylan. Taylan çekti topu geriye bıraktı Atiba'ya. Ati. Abu harika. Abu'dan Salih'e. Salih. Oha, Ndombele ya yatıyor kalkıyor, yatıyor kalkıyor, yerden kalkmıyor. Oo, Taylan harika müdahale. Salih o topa da yetişemiyor mu be Kings? Ya ciddi misin Salih? Of, adam adam. Ya bu ne ya? Bu bak işte. Dünya klasında abi sen güçsüzlere, Can sen güçsüzlere ya da sen dediniz fark etmez, bir sıfat kullandınız. Sen 9 tane attın bizi yedin diyorsunuz. Alın size dünya klası. Adam bak şurada şut atmıyor. Yatırdı, kaldırdı, çekti, baba aradan verdi. Kalenin dibine kadar pasla giriyorlar ya. Kalenin dibine kadar. Ama bu maçı alıp puanımızı yükselteceğiz. Haydi beyler. Ndombele, Fernandes, Fernandes, Fernandes geliyor. Uuu, ne geliyor? Hem de ne geliyor? Hem de ne geliyor? Cristiano Ronaldo'yu bırakıyor. Ronaldo golü yapıyor. Bizim maçlarımız hiç böyle şey gitmeyecek ha. 1-1, 2-2. Uuu, heyecanlı. Son dakikalar kalma yok. Ya onlar 4 atıyor ya biz 4 atıyoruz. Öyle gidiyor. Cancelo. Bravo lan Novak. Helal oğluma. Novak ortada Taylan'a, Taylan o topu alamadı. Cancelo savunmadan çıktı geldi. Aradan toplar Nedved. 3 oldu 3. Geliyor Ronaldo. Ronaldo ne yapacak? Ronaldo bir şey yapmıyor. Bruno Fernandes aradan Eusebio yakın köşe yaptı golü.
4'ü yedik yine ya. Atiba'ya Ati. Ati sağda Nicolas Pepe var. Pepe'den Beckham'a. Beckham çıkarmak istiyor takımı. Nefis de bir pas sol ayağının dışıyla. Bakambu, Cedric Bakambu çekti. Baktı, pasını veremedi. Fofana geldi. Yine orada müdahaleyi yaptı. Nedved. Kalenin ucuna kadar gidip orada yapamıyoruz işte. Hep aynı şey. Kaleci çık Uğur. Uğur çık. Aşıtma gelmeden Uğurcan çıktı. Kale boş. Donk. Geçtiler bizi. Caner kafayla karşıladı bu sefer. Ronaldo. Ronaldo'dan sağ taraftaki bomboş Robben'e doğru. Arayan Robben geliyor. Tempo arttı. Bizimkiler bir golü, şeref golünü bulmak istiyor. Robben çalım attı. Robben karşı karşıya. Robben, Novak girdi araya. Bravo oğlum. Novak'tan Caner'e. Caner şimdi çıkarmak istiyor takımına. Caner orta sahadaki arkadaşı David Beckham oynadı. David Beckham. David Beckham önünde hızlı bir Bakambu var ama Beckham da hata yapıyor. Beckham da hata yapıyorsa bu takım her türlü hata yapar. Atiba girdi araya. Çıkın bir tane atın artık şeref golü dedikten sonra Bakambu top aldı. Bakambu. Bakambu çekti. Baktı Bakambu. Aradan oynamak istedi. Savunmada Fofana yine araya girdi. Ters tarafa bıraktılar. Cancelo. Cancelo'dan orta sahaya İlkay Gündoğan. İlkay'dan ortaya Eusebio. Eusebio baktı sağına soluna. Ronaldo oynadı. Şimdi rakip takım atağa kalkıyor. Ronaldo geldi. Ronaldo karşı karşıya Novak. Novak'tan müdahale, Atiba'dan çalım, Ronaldo'yu pazara bir gönderdi. Hemen sol tarafındaki oyunculara vermek isterken biz konuşurken oksijen harcadık. Beynimiz hızlı çalıştığı için de konuşamıyoruz şu an. Ben ne anlattığımı bilmiyorum. Bruno Fernandes geldikten sonra geliyor sol taraf bomboş. Gir araya, Omar girdi araya, tek top bıraktı. Nicolas Pepe çıkıyor. Pepe peşinde Bruno Fernandes var. Pepe Fernandes. Pepe gidiyor. Pepe gidiyor. Pepe affetmiyor. 90+2. Pepe geldi. Pepe. Pepe çıkar. Çıkardı. Geriye David Beckham çekti. Baktı. Vuramadı. Beckham da yaşlanmış. Beckham da yaşlanmış. Beckham da yaşlanmış. Resmen rap yaptık. Saldırdık saldırdık atamadık. 4-0 yakalayan rakip seviniyor. İşte dünya klasını gördünüz arkadaşlar. Zorladı biraz bizi. Golü yapsak iyiydi. Golü yapsak iyiydi. Maçın dakikasını değiştirmek istedim. Değiştiremedim. Dünya klası 6 dakika yine başladık. Başım ağrıdı ya. Daha yeni rap yaptım resmen. Rakibin kadrosu geliyor. Romanya diye takım kurmuş. Kalecileri kötü. Güzel. Arabistan'dan oyuncular var. Makalele var orta sahada. Bu çok da şey değil ya. Totslar var ama Arabistan'dan var. Kendi evimizde seyircimize karşı, seyircinin önünde oynayacağımız karşılaşmada bakalım ne yapacağız. Arap, yani Arabistanlı ya da Mısırlı Totslar bakalım nasıl oynuyor. Taylan oyun başladı. Biraz daha yeni maçtan sonra rap yaptık maçın sonlarında. İşi şova döktük. Başımız ağrıdı. Atiba Hutchinson, Ati Omar'a oynadı. Omar El Badui. Atiba Hutchinson'a tekrar Salih. Tek top, yumuşatalım, yavaşlatalım oyunu. Yavaş yavaş paslaşarak beyler. Paslaşarak çok iyi. Nwakaeme aradan Abubakar'a. Harika beyler, harika. Bak aradan kaçan Caner var. Çok iyi paslaşma. Orta sadece garanti atak yapıyoruz. Sadece garanti. Gomis. Aa, Batefemi Gomis. Gomis. Bitti. Makelele.
Jamie Vardy. Jamie Vardy üstümüze üstümüze geldi. Novak güzel müdahale. Guencha Vardy'ye helal Uğurcan. Bir daha. Yine takımı rakibi kalemize kadar soktuk. Eyvallah, bu benim hatam. Ya Uğurcan ilk topu imkansız çıkarmışsın. İkinci topta niye arkanı dönüyorsun? Bak çok güzel çık. Arkana dönme oğlum. Dönme arkana. Kalkma, yerden kalkmasa gol olmaz. Arkasını dönmese gol olmaz. Bak bak. Ya nereye bakıyorsun Uğur ya? Yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Güzel şeyler yaratabilir bizim için. Jamie Vardy. Bafétimbi Gomis. Hızlı geliyorlar. Fredericks. Fredericks. Üstümüze geldi. Vardy içeride. Gomis de içeride. İkiyi çabuk yemezsek dedik. Üstüne gol yedik. Gomis aslan sevincini yapıyor. Galatasaraylılara selam olsun diyor. Türkiye'ye gol atıyor. Ayıp lan sana. Senin Galatasaraylı arkadaşın sağ bek Omar yok mu lan? Stoper'de Donk yok mu lan? Adam mısın sen? Bize karşı öyle <laughs> savunma yapıyor. Sevinç yapıyor savunma demiş. İkiyi yakaladılar. Sıfırdan şampiyonluğa dedik. 3 yeriz, 5 yeriz, 10 yeriz ama o totslar geldikten sonra bir güzel yediririz rakiplerimize. O zaman gösteririz işte. Yine de atak yapabiliyoruz hiç yoktan. Novak, Filip Novak. Ortaya Atiba'ya, Ati, tek top. Abubakar sıyrıldı. Şut atar mıyız ilk defa? Atmadık. Bıraktı Ghezzal'e. Ghezzal offside. Şut atacaktık. Golü bırakın şut atacaktık ilk defa. Ah be oğlum be. Çok hızlı kaçtın ya. Çok iyisin Ati. Atiba'ya bak ya. Adamın gold kartı bile top çalıyor yani. Böyle bir şey olamaz. Bak oynadığı pasa bak. Atiba sen harikasın ya. Ama ileride kimse yok. Raşit Ghezzal. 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 Ortayı da yaptı. Abubakar kafa. Kaleci Jones. Offside'da çaldı zaten. Offside bayrağı havada, düdük çaldı. Burada bir tane koyacaktım arka direğe. Gösteremem, parmağımla işaret ediyor mu siz göremiyorsunuz. Arka direğe bir tane koyacaktım. Pink. Caner kaçtı, o bölgeyi boş bıraktı. Fredericks, sağ bek oyuncusu Fredericks ileri doğru çıktı. Bıraktı pasını. Donk o noktada. Oy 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 oy. Jamie Vardy klasik sevinçlerinden birini yapıyor. Fabrika işçiliğinden futbolcular. Şu harekete baksana bak. Tık kaldırdı, fake attı. <laughs> Donk nereye giden Donk? Donk TT Arena'ya gidiyor ya. Kaldırdı, yapıştırdı, gol. Adam freestyle oynuyor. Helal olsun, vardı. Vardı. Sevdiğimiz bir adam ya. Hat al muvallat herhalde. Gomis geliyor. Rakip geliyor üstümüze üstümüze. İçeride Malen. Helal oğlum sana Uğurcan. Bravo Uğurcan. Çık o kafaya beyler. Çıkın kafaya. Beyler pres. Bravo Donk. Bravo Donk. Donk pazara gittikten sonra sinirlenmiş. Fahat.
Sinirlendik. Sert agresif oynadık. Çelme çaktık ama çizgide yaptığımı düşünüyorum. Çizginin dışında veya çizgide yaptığımı düşünüyorum. Ama hoca benimle aynı fikirde değil. Penaltıyı verdi. Saint-Maximin giriyor. Bafetimbi Gomis. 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 Gomis Uğurcan. Gomis Uğurcan. Seyirciler ayağa kalktı, Uğurcan alkışlıyor. 3-0 da olsa biz milli takımı tutuyoruz kardeşim. Gol yememek önemli. Böyle kurtarışlar yapmak önemli. Mücadelemizin sonuna kadar, terimizin, kanımızın son damlasına kadar mücadele etmek önemli. Bravo çocuklar. İsteğim. Oo, bizimki ne yapıyor lan? Pepe. Git Novak araya. Bravo Uğurcan. İçeri aldın sandım golü. Bravo topu. Bravo ya, Omar iyi. Gomis. Gomis. Bravo Caner. Atiba yine ortada kalan boş topu alan Atiba. Atiba. Atiba sağdaki boşluğu gördü Nicolas Pepe. Başka boşluk yoktu. Pepe bastı, gaza geliyor. Pepe içeri doğru yerden orta. Bakan bu geldi şeref golü. Geldi şeref golü. Al lan dedi vardı. Hadi bakayım dedi. Şeref golü geldi. Bizimkiler seviniyor. Helal olsun size be. Arkama yaslandım, golü izliyorum. Bunu da zorla yaptık. Bu golü de zorla yaptık ama olsun. Günlerdir, aylardır, haftalardır 3 maç geçti. 4. maçta şeref golümüzü attık. Bronzlara karşı attığımız 9 golü saymıyoruz ama zor totslara karşı oynadık. Zor totilere karşı oynadık. Zor rakiplere karşı oynadık. Zor efsanelere karşı oynadık ve zor klasmanda büyük takımlara karşı oynadık. Onlara da kaybettik. Gol atmadan kaybettik. Bu da bizi üzdü tabii ki de ama şimdi şeref golümüzü atıyoruz. 3-2'yi yakalayalım. 3-3'ü yakalayalım. 3-3 zor olsa bile 3-2'yi yakalayalım. Bizim de kolay lokma olmadığımızı görsünler derken Atiba yine kaptı be. Ya bu top kapmaları çok merak ediyorum. Atiba Hutchinson kaç top kaptı? Öyle bir şey var mı bilmiyorum ama. Bafetimbi Gomis. Donk yat lan aşağı dedi. Öyle bize gol atıp aslan sevinci var mı yapmak var mı lan dedi. Asıl gerçek Galatasaraylı benim dedi. Yatırdı aşağı Bafetimbi Gomis'i. Gomis şaşkına uğradı. Yani baksanıza. Yat aşağı dedi. Girdi ha direkt ayağına. Sarı kartı da gördük ama olsun. Bir gol daha beyler. Bak bak adamlar top çeviriyor. Vakit geçiriyor anca ama Omar dedi ki ben geçirttirmem dedi. Nicolas Pepe aldı. Nicolas Pepe gidiyor. Pepe geçti rakibini yatırdı geçti. Yatırdı geçti hepsini. Pepe gidiyor ama arkadaşlar çok geride. Pepe çekti baktı sol ayak orta yaptı. David Beckham gelmedi. Atiba sağ ayağıyla indirdi hemen. Omar'a. Omar ortayı bir daha yapacak. Bakambu var içeride. Rovaşata olmadı. Salih topu kaptı. Salih sırtına rakibini daldı. Salih gidiyor. Salih ilerliyor. Salih. Salih bıraktı David Beckham'a doğru. David Beckham baktı içeriye, sert ortaları, güzel ortaları vardır. Yaptı ortaya içeride. Olmadı. Atiba Hutchinson. Ati'den güzel top. Bakambu. Bakambu'dan tek top Nicolas Pepe. Pepe içeride dışarıda baktı içeriye. Yaptı ortayı. David Beckham rovaşata olmadı.
Neler deniyoruz, neler yapıyoruz. 90 artı 3'te olmuyor. Maç bitti. 3-1'e bitti. Gururumuz da bitti. Şerefimiz de bitti yani. Şerefimiz bitmedi. Gururumuz bitmedi. Biz sonuna kadar mücadele ettik. Rıza hocamız Frank Lampard'la görüşüyor. Maçın sonuna da geliyoruz. Sonucuna da geliyoruz. Sonuna da geliyoruz. Güzel mücadeleydi. Rakibi de tebrik ediyoruz. Biz oyuncularımızı da tebrik ediyoruz. Bugün bu gümüş kartlarla, bugün bu gold kartlarla, bugün bu 70 hızlarla bu kadar güzel mücadele ediyorsak yarın Ghezzal'in 90 hızı, 90 tekniği, 90 şutuyla neler yapacağız? Aboubakar'ın 90 şutuyla, Boupendza'nın golleriyle ya da kalecilerimize neler yapacağız merak ediyorum. Videolarda öğreniyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Dünya klası bronzlara karşı oynarken iyiydik. 9 tane attık ama 190-195 reytinge karşı oynarken birazcık tabii ki de geride kalıyoruz. 3 yiyoruz, 4 yiyoruz falan filan oluyor. Güçlü rakibe karşı profesyonelde çıkacağız. Güçsüz rakibe karşı dünya klası. Evet, bunları da söyledikten sonra arkadaşımız poz vermiş. Biz de ona karşı poz veriyoruz. Bir oyunda da iyi oyna be Can. Bir oyunda da iyi ol be Can diyenlere selam olsun. İyi olamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bakarımız kukaramız yeter dedikten sonra bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Elinize kolunuza gözünüze sağlık diyorum. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.